Bugün başka bir futbol oynuyoruz. Bu güzel bir oyun, daha oyun. Ama annem ki iki bin yirmi dört oyunu daha güzel. Bu da bana göre daha iyi. Bu. Hmm, arkadaşlar bu değil benim. Dur göstereceğim size. Bende Mbappe var. Hmm, işte Neymar var. Evet, Neymar yok, Mbappe var. Ah. Para var arkadaşlar. Para kazanıyor. Benim grubum arkadaşlar. Arkadaşlar burada benim grubum. Ee, var mı bilmiyorum. İşte grubum burada. Çık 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 çık. Arkadaşlar çıktı lan. İşte Mbappe ya. Mbappe var. Bak Mbappe. Ee, canlı arena, tekli arena, işbirliği arena. Hadi maç. Hadi arkadaşlar. Aa, ben dedim. Yok direkt doğruymuş. Mbappe ve Real Betis ve Mbappe kazanır lan. Bizim ekip kazanır. Bir de Mbappe var, işte Neymar var. Hadi arkadaşlar yeneriz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İki kişi abone olursa ya da dört kişi abone olursa vallahi Allah. Sizi çok severim. Allah kalbimde hep tutarım. Şimdi on dokuz aboneyim ben.
The referee signals for the game to begin.
Sözümü almalısınız.
The start is crucial.
Hadi, hadi, hadi. Adam da almamızı bekliyor. Orada bekliyorum sanırım.
Sized up the shot from long.
Ama iyi yaptı adam da.
Blocked by the goalkeeper.
Bizde müşteri olmadığı için işte.
They will try to make the most of this situation after winning a corner.
Lan bizden mi çıktı? Hmm, adam gol atacağını söyledi. De. Allah çok kötü oldu. Mbappe mi kazanır mı? Atar mı golü? Aa, hadi hadi.
Had a go with a scoop shot.
İşte. Hadi kafalık gol atarsa valla. Gol
The referee has pointed for a corner.
bir hızlı mi? İyi ama adamın üstüne atayım. Ne yaptım lan? Yüksekten atamadım galiba. Cristiano Ronaldo.
Hadi arkadaşlar. Ah, aksa şey hafta sonları daha çok video atıyorum ben. Şey şey hafta içi pek zor çalışıyorum çok.
The attacker strayed into an offside position.
Onun için onun için e, abone olmayı unutmayın. Sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Ben burada boşuna yapmıyorum. Emek vermiyorum. Yani sonuçlar emek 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 veriyorum sonuçlara. Yani sonuçları kendim yapıyorum. Bazılarını aldım yani. Beş tane aldım. Çaldım. Öbürleri full kendim yaptım. Ama müzikte az çaldım. İyi korkmuş çocuk da ya. Yo, burada şarkısını ben yaptım evet arkadaşlar. Ama bir tane şarkı gönderdim, onu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, abone olun lütfen.
Has options both ways.
Ee, yirmi abone olmak istiyorum. on dokuz aboneyiz arkadaşlar. Berat yirmi abone. Şimdi hmm, arkadaşlar Berat'ı aslan olmuş bir şey geçirmem lazım. Arda abim hayalimde geçer. Yani onun için kendimden çok emin değilim geçer miyiz diye. Değil. Veli'yi çok çok geçtim. Onun kim olduğunu sadece ben, siz bilmezsiniz. Bile yani. On sekiz abone. Ben elli iki videoyla bunu da atarsam elli üç.
Shot from a long way out.
İyi atıyor abi adamı. Gol gözüküyor. Hadi hadi hadi. Ölmekten ne bıktım. Bak en önde Mbappe var. Niyeyse. Normalde Cristiano Ronaldo olması lazım ama yok. Bu maçta neyse lan sen de iyi bir dal ya. Hoppa. Hoppa. Ya onu nasıl veremem ben?
Up goes the flag.
Aha.
Offside.
Bir pas. Ölmekten bıktım. Bunu bunu. Of, bizim kaleciye bak ya.
The goalkeeper kicks the ball out.
Bunu yenmemiz lazım arkadaşlar.
That's gone behind off the defender. Will be a corner.
Got the shot away with the first touch.
Oha abi ya. Hadi böyle. Arkadaşlar artık şarkı müzik koymayacağım. Telif atıyorsun. Hep telif atma. Ama şikayet edeceğim abi. Artık telif atmaktan da bıktım abi. Ha, ama arkadaşlar telif atmayın. Videodan sonra izlenmiyor. İzlenemiyor telif attığımız için. Şurası bir telif gelse. Arkadaşlar devam edelim. Canlı arena. İşte canlı tatımız bulmuş.
An ambitious shot from distance. The goalkeeper takes the goal kick long.
Evet abi.
Intercepted in the central area. Leaving the defenders behind. Went for the shot without hesitating. The pass has cut open the defence. On the ball centrally. Shot from a long way out.
Arkadaşlar videomuz bu kadar ve ben.